Şimdi iğne iki saat içinde etki eder. Anne, sen su kaynat, babamı içine oturtalım. Yani kum, taş ne varsa hepsini döker.
Tamam yavrum.
Suna, sen de avokado al gel ama böyle yaprağıyla olsun.
Avokado mu? Kızım kim kaybetmiş de ben bulmuşum avokadoyu? Bizim mahallede ne arar avokado?
Ya yukarıdaki mahalleye gitti, zengin mahallelerinde vardır. Orada bilmem ne çiftliği vardır, orada kesin vardır. Eğer bulamazsan da maydanoz al gel, onu kaynatırız.
Hani sen teşhis konmadan bir şey yapmazdın? Ya taş düşürmüyorsa ya başka bir şey varsa babamın?
Suna, cahil cahil konuşma. Yani ablacığım, maydanozun nasıl bir yan etkisi olabilir ki? Herhalde babamın sağlığı söz konusu burada, risk alacak halim yok. Hadi yürü yürü.
Allah sonumuzu hayretsin ya.
Evet, sıcak suyumuz hazır mı?
Kıyamam ben sana. Hiç kıyamam.
İyi geldi galiba Suna.
Aman sen iyi ol da ben başka bir şey istemiyorum canım babam.
Notlarıma baktım. Lignum quassia olsaydı şıp diye keserdi ama.
O neymiş kızım?
Halk dilinde acı yonga diye biliniyor babacığım. Hadi bakalım sen iç şunu bir. Tabii eğer iyi gelmezse hastaneye gideceğiz.
Allah razı olsun senden.
Ne demek babacığım, görevimiz.
Şifa niyetine de baba.
Şifa niyetine. Hmm, tadı da kötü değilmiş ha. İyi ki doktor kızım var. Keşke ikiniz de okutabileydim. Yazgımız böyle olmasaydı.
Aa, baba sırası mı şimdi?
Hiç üzülme babacığım. En kısa zamanda ben seni iyi edeceğim. Aslanlar gibi düşeceksin yollara. Sonra da koyacaksın teybe Orhan Gencebay'ı. Batsın bu dünya.
Aa, delinin zoruna bak. Daha yeni geldi adam, ne yollara düşmesi? Ya hiçbir yere yollamam babamı.
İyisin değil mi baba?
Eksik olma kızım, daha iyiyim. Senin reçete işe yaradı herhalde.
Yuh! Kapısız köyden mi geldin? İnsan kapı çalar.
Banu, çok fena gözüme batıyorsun, ne yapsan rahatsız oluyorum. Dikkatli ol.
Ee, herkes doktor olacak diye bir şey yok tabii. Hasta bakıcılara da ihtiyaç var.
Arsız! O ne biçim laf öyle?
Aa, ne dedim ki şimdi? Yani seninle de iki çift laf edilmiyor Suna.
Babama her şeyi anlatırım, o seni ıslah eder. Ama şimdi hasta adam. Rezilliğin dilimin ucunda.
Ne diyorsun sen ya?
Ne demek istediğimi çok iyi biliyorsun Banu. Haddini bil diyorum. Yoksa babam seve seve ilgilenir seninle.
Kazım. Var mı ağrınsızın?
Ama telaşlandınız bir hatun. Büyütülecek bir şey yok, iyiyim ben.
Ay çok şükür. Çay koyayım, içer miyiz karşılıklı? Kızlar da gitti, kaldık biz bize.
Akşama içelim Sabiha. Benim az biraz işim var dışarıda. Geç kalmam, yemeğe yetişirim.
Ee, aman nereye Kazım, dur. Ee, hemen ayaklanma, dinlen biraz.
Bir hava alayım, kahveye uğrayacağım. Arkadaşları falan görürüm belki.
Yarın gidersin, yorma kendini.
İyiyim be hatun, iyiyim. Akşama görüşürüz. Çarşıdan pazardan bir şey lazım olursa ararsın. Memur bey, bir yanlışlık olmasın. Bir daha baksanız.
Yatırılmış olsaydı ekranda görürdüm. Bence çalıştığınız şirkette bir görüşün. Eğer sonuç alamazsanız şikayet hakkınız var. Maalesef sigortanız yapılmamış.
Zamansızlık var ya, yanımda kalsan aslında çok daha kolay.